Selim, sizce kesebilir misiniz?
Evet.
Peki dalı neden böyle bir şey yapıyoruz?
Şimdi size bir örnek vereceğim. Şimdi Kadıköy'de iskelede bir demir var.
Tamam.
Bu demire ip bağlıyorlar, tamam mı? Şimdi düşün bak, bir ip ve bir demir döküm, bir ona ne dendiğini bilmiyorum. Bir direk diyelim.
Demirden yani.
İp demiri bükebilir mi? Bir ip demiri bükemez normalde ama azim ve kararlılıkla birleşirse ip demiri değil var ya, bu dünyayı bile bükebilir. Bakın fotoğrafına. Fotoğrafa geçiyoruz şimdi.
Öbür tarafta, öbür tarafta.
Tamam, hologram diye ekleriz oraya onu. Bakıyoruz fotoğrafına.
Şu an
Bir ip ve bir ağaç.
İçinde.
Bekle, çok sallanıyor.
Evet de şu an üstüme dökülecek.
Ağacı sallıyorsun ya sen.
Vur yavaş dur.
Bir ipin neler yapabildiğini burada görüyoruz.
Ağacı sallarsın.
Ama burada asıl işi yapan ip değil. Burada işi yapan azim. Burada işi yapan kararlılık. İp değil.
Dalı karşıdan tut. Ben böyle böyle yapıyorum, anladın mı? Dalı ittirsen yetişebiliyor musun?
Ben mi?
Evet.
Evet.
Yetişebilirim.
Hayır, dalı karşıya doğru ittirsen şu an daha mantıklı olur.
Evet.
Yaptığın
O taraf aynı.
Azim ve kararlılık.
İki metre falan. Atlayabilir, atlayamayacaksan durayım bak. Buraya, İstersen buraya otur.
Bence oraya oturması daha zor şimdi. Atlarsın.
Azim ve kararlılık.
Orada duruyor.
Azim ve kararlılık.
Azim ve kararlılık bugünlük yeter bu kadar. Dalı bugün kesemeyeceğimizi anladık. Yavaş yavaş. Her gün yavaş yavaş yani e, taşı delen suyun gücü değil kararlılığıdır.
Wow.
on beş dakikada bir geleceğiz. Bir kere böyle yapacağız, gideceğiz. on beş dakikada bir. on sene sonra görün.
Kaç kilosun oğlum sen?
Bir şey değil mi?
Hadi lan.
Oh.
Aptallar yapamadı. Demiştim beş yıl süreceğini söyledim.
Hoş geldiniz.
Evet, kapatıyor.